Aa. Tinky.
Bağırma ya, ne oldu?
Canım çok sıkıldı. Ne yapsak?
Hmm. Oyun mu oynasak?
Hava çok sıcak.
Çiçek ekecektik.
Hava çok...
Biliyorum biliyorum. Hava çok sıcak. Başka bir şey bulmalıyız.
Aa.
Yok. Düşünmek için de hava çok sıcak.
Hmm.
<laughs> Selam çocuklar. Güneşin başınıza geçmesi için ne güzel bir gün değil mi?
Toriki canımız çok sıkılıyor.
Ne uğraşacağım?
Uğraşma bizimle.
Güneşte kalmış balon gibi olmuşsunuz zaten. <laughs>
Hava çok sıcak.
Benim gibi karlı dağlara gidemeyeceğinize göre gidin bari buzdolabından bir bardak soğuk su için.
Aa.
Ay dağlar ne soğuktu, ne soğuktu.
Aa.
Çok üşüdüm.
Neredeydin? Neredeydin?
Dağdaydım.
Ne yapıyordun orada?
Genel olarak çobanlık yaptım ama bol bol da oynadım.
Ha?
Durun uzun uzun anlatayım.
Ha?
Sonra ayı aldı beni kucağına, eve kadar getirdi. Eve getirince ne oldu biliyor musunuz?
Sen dağda değildin bir kere.
Bütün hafta bize geldin oynamaya.
Tatile gitseydin bilirdik.
Hem de bir ayı taşısan kesin bilirdik.
İnanmazsanız inanmayın. Siz burada sıcakta pişerken ben kutuplara gideyim bari.
Hmm.
Dağa gitse bilirdik değil mi?
Doğru olamaz ki.
Rüyasını mı anlatıyordu acaba?
Biraz aklımız karışık Kukuli. Müziğini sonra dinlesek.
Toriki bize çok tuhaf şeyler dedi.
Saçma olaylar anlattı.
Hiç olmayacak şeyler söyledi.
Neymiş efendim? Dağlara çıkmış da.
Yok efendim, keçiler kaçmış da.
Ne? Sen de mi gittin?
Ha?
Hı? İkisi de aynı rüyayı görmüş olamaz değil mi?
Hı hı.
Ee, işte kitap okuyor. Aa!
Ne oluyor? Bana da anlat.
Toriki tüm o bahsettiği yerlere okuyarak gidiyormuş.
Yok artık.
Aa, orada mıydınız? Buzdolabının yolunu bulamadınız mı? <laughs> Nasıl üşümüşüm.
Üşüdün mü?
Sorma ya. Öykü bayağı karlı bir yerde geçiyor.
Hmm. Ha?
Seni yanlış anlamışız Toriki. Affet bizi.
E bize de bir daha sıkılmak yok öyleyse. Her yeri gezebiliriz.
Ya da istediğimiz herkes olabiliriz.
Masal oku, şiir oku, öykü oku, dergi oku. İnternetten ya da elden fark etmez, yeter ki oku. Günde en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Masal oku, şiir oku, öykü oku, dergi oku. İnternetten ya da elden fark etmez, yeter ki oku. Günde en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az on beş dakika kitap oku, kitap oku.
Kitap okumayı çok istiyorsan ama bir türlü okuyamıyorsan sana çok güzel bir taktik vereceğim. Tam süper olacak uygularsan. Hep kitap olsun elinin altında, tabletinde, çantanda, masanda. Bir dolu boş vaktin olur gün içinde. Al eline, dal içine, oku az da olsa.
Günde en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Günde en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az on beş dakika kitap oku, kitap oku.
Düt düt. Merhaba çocuklar. Sıkılmadınız mı? Hadi gezelim.
Ay bu soğuk havada gezilir mi ya?
Ben Avustralya'daydım. Oraya gelmem bayağı uzun sürer.
Ben taş devrinde yaşıyorum. Henüz arabalar icat edilmedi. <laughs>
Oo.
<laughs>
Siz de havalı bir astronot olmak ister misiniz? Peki ya yıldızlar arasında dolaşmak?
Aa!
O halde ne duruyorsunuz? Astronot çocuk yarışmasına katılın. Yarışmada astronot olabileceğinizi kanıtlayın ve uzay yolculuğunuz başlasın. Hadi şimdi başvurun.
Benden iyi astronot olur.
Hey Minki, kendine yeni bir at mı aldın? Ata mı biniyorsun? <laughs>
doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Oh, bitti.
Vay canına. Yüz defa mı zıpladın? Sen şimdi çok yorulmuşsundur Minki.
Bir astronot yorulmaz. Yorulsa bile sıradan insanlardan daha geç yorulur.
Oo, bu bir at değil, uzay gemisiymiş demek. <laughs>
Bir astronot bu kadarını bile düşünebilir. Topa sen biniyor olsaydın şıp diye bu bir uzay gemisi derdim.
İyi ama sen astronot değilsin ki Minki.
Astronot olmak istiyorum yarışmasına katılacağım Tinky.
Aa, istediğim çiçeği bulup getirmişsin Kukuli. Ne tatlısın.
Hı. Hı. Hı.
Ha? Oh.
Ama Minki. Neyse çiçek bahçede daha güzel durdu.
Minki astronot olmak için bir yarışmaya katılacakmış da.
Teşekkür ederim Kukuli. Bir astronot gemisinde yakın bir arkadaşı olmasından hoşlanır.
Hadi seni yarışma için hazırlayalım.
Eldivenler tamam. Sırada havada kalma çalışması var. Ayrıca güçlü olmak için koşu hazırlığı da yapmalıyım. Ama önce bir astronotun iyi bir başvuru fotoğrafı olmalı.
<laughs> Senin cep telefonun böyle mi fotoğraf çekiyor?
Hı? Hı?
Hadi başlayalım.
Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. üç, iki, bir, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. üç, iki, bir, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Plüton'a gidelim. Astronot ol, astronot ol, astronot olmak istiyorum.
Çok heyecanlıyım. Umarım Minki kazanır.
Sonuçları açıklıyorum. Minki kazanamadı.
Aa.
Çok haklısın Kukuli. Önemli olan inanmak ve cesaret edip yarışmaktı.
Acaba şimdi ne yapsak?
Ne gibi? Minki için bir sürpriz mi hazırlıyorum diyorsun yani?
Yo, ne sürprizi? Meyve suyu içelim diyecektim.
Ha? Ha? Benim daha iyi bir fikrim var.
Hmm. Aa!
Sürpriz!
Sürpriz!
Hmm. Ne kadar da güzeller. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Önemli olan bir hayalinin olması ve hayalinin gerçekleşmesi için uğraşmandı.
Hiç astronot tanıdığım olmadığına göre benim için hala bir astronot sayılırsın Minki. <laughs>
Büyüyünce bir futbolcu olacağım. Ama yine de teşekkürler.
Ha?
Hmm.
<laughs>
<laughs>